Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Bilir kim ya? Evet, geldik şimdi sanatımızı konuşturacağımız yere. Baktığımız zaman çok kötü bir takıma sahip değiliz. Ama aklımızdaki takım da şu anda İtaka'ya hazır değil gibi. Prese yorgun düşeriz. Otobüsü çekersek çok güzel baskı yeriz. Standarttan devam edelim biz. Elnara Osmanova. on iki bin dokuz yüz elli euro maaşı var haftalık. Yani hocam sanki biraz pahalıyız ha. Ne diyorsun? Bir tane de orta sahaya. Hayır hayır hayır. Heh, evet. Orta sahaya da bir hoca bulursak aynı tarzda başarılı, kendisini ispatlamış. En azından yönetim karşısında güven elde edebilirim yani. Uzman Ramazan Bozkurt. Baykurt'muş pardon hocam. Tamam. Taktiksel verilerimizi tamamladık. Ee, Türkiye Yetenek Avcısı raporunu güncellemiş. Yani bizim asıl işimiz burası. Burada genç yaşları keşfedip güzel bir miktara satın alıp devasa miktarları da satmak amacımız. Hı. Benim en çok sevdiğim yer burası. Gençler kadrosu demek para demek. Ama bunlar sanki bizim planlarımıza uyacak bir futbolcu bütünlüğü değil be hocam. Ne diyorsun? Yani sanki şunlar yakışmıyor ya Eyüpspor'a. Sen kal. Sen kal. Kaya, aynı soy ismi yaşıyoruz. Bana benziyorsun. Torpilli derler sana. Ondan dolayı seni yolladım. Kalecimiz iyi aslında. Sağ bek. Neyse bu üç çocuk kalsın altyapımızda. Takımımızı bir yönetelim. Bir bakalım kimler var kimler yok. Hemen şuradan Tiyamımızı koyalım. Ee, kutucu. Sen nesin abi? Abi sen. Hmm.
Bruno da aynı şekilde. Buraya hemen Halil'i alalım. Ee, Niyaz. Gel abi sen. Recep Niyaz. Gerek yok sana. Dorukhan sen çık. Robin Yalçın sen devam et. Umut Meraş. Caner Erkin. Yani buraya bir Tayfun olabilir ya. Böyle bir kadromuza da bakalım. Yaş ortalaması yüksek gibi duruyor ama. sekiz, otuz beş Caner Erkin büyük ihtimalle futbolu bırakacak o. otuz. Yani yirmi sekiz bir yaş ortalamamız var. Yaşlı demeyelim, tecrübeli bir takımımız var. Ona göre en azından diğer Anadolu takımlarından iyi bir takımımız var. İstenilen, beklenen her şeyi karşılar bir takım. Evet, sezonun ilk maçına Trabzonspor'la başlıyoruz. Rakibimizi analiz edelim diyecektim ama yani Eren, Savic, Bardi, Edin Vişka'ya dikkat etmemiz gerekiyormuş. Yani tiki taka oynayacaklarmış. Sezonun ilk maçında Trabzonspor'la karşılaştık. Yani birazcık şans mı diyelim, ne diyelim anlayamadım. Eyüpspor taraftarları takımını yalnız bırakmıyor.
And so the first half kick
It's a four five one. The midfield will be crowded and they'll be looking to win the battle in there. It's a
Dikkat edin Vişka'ya, dikkat edin.
to deliver a good ball in.
Oy.
Plenty. It is brilliant. It takes a very special player to score a goal as special as that.
You can see it again now, and what a perfect cross that is. It's just inviting someone to attack it, and then this is a difficult technique.
Can sıkmaya gerek yok arkadaşlar.
one nil then as we get started again.
Devam. Ver pasını.
They're not getting close enough here.
Bak işte. Gördünüz değil mi? Bak bunun ne de Ahmet Kutucu işte bu.
It's in.
Ahmet Kutucu.
Square once again. Incredible.
Well, here we can see it again, and he shows great ability to get past his man. And what a finish. He goes for power, it was never in doubt. He just looks so confident running through.
Bu ne güzel bir vücut çalımı. Bu ne güzel bir vuruş. Aferin Ahmet. Bak Ahmet, heyecanlandırıyorsun yine. Tayfun Bingöl. Tayfun ileriye doğru baktı. Mane Thiam. Kaleciye karşı karşıya kaldı.
He's on
Mane Thiam.
It's their game to lose from here.
He does really well there.
<laughs> Kayabilir kameralarımızda.
Chatzigiovanis. And that's going to be it for the first forty-five minutes.
Evimizde Trabzonspor'u misafir ediyoruz. İlk yarıya iki bir üstünlükle soyunma odasına gidiyoruz.
Well, he's certainly had a decent game so
Aferin çocuklar. Yani taktikler işe yaramış. Ama olası bir sakatlıktan korktuğum için Ahmet seni Dorukhan'ı bir deneyeceğim. Ee, Caner seni biraz ileride denesem nasıl olur? Buraya bir Umut Meraş'ı alıp bakacağım, bir kontrol edelim nasıl bir şey. Burada da Bruno gelsin bakalım. Manet Yam yerine.
And so the second half kicks off. Visca.
Dikkat edin ona çocuklar. Ona dikkat edin çocuklar.
And save, but not clear.
Aferin Berk.
And a cross that could be dangerous. And cleared well away from goal.
Aman dikkat. Aman dikkat edelim. Dikkat edelim bunu kı- aman diyelim, yapmayın be çocuklar.
Now, and you have to feel for the goalkeeper, having to keep them out single-handed.
Yapmayın be.
Yokuşlu. Still level, but this attack could see that changing. Visca. From a long way out. Tremendous! That has been absolutely thundered home. Some urgency here. Could they equalise from this?
Ah be.
In there.
Haydi Halil. Aç ortaya. Dorukhan indirdin. Burnu vur bir tane daha. Yapmayın be çocuklar.
That was looking good, but nothing to come from it.
Obviously a disappointing result, but the key thing is that they bounce back now, is they can't afford a repeat next time out.
Zorlu Trabzon maçından puansız ayrılıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani Trabzonspor hafife alınacak bir takım değildi.
There have been a few good performances out there today, but of all the players on show, he's one.
Ona rağmen bence iki gol kaydettik. üç iki.
Getting the win is always nice.
Önümüzdeki maçlara bakacağız artık hocam. Ben böyle şeyi ne zaman söyledim ya? Gün iki bin yüz otuz yedi umutlar tükendi mi? Abi sakin olun, daha ilk maç değil mi bu? Vişka'yı tutamadık, doğru. Hemen ilerideki maçımıza bakıyoruz. Konya. Konya deplasmanına gidiyoruz. Konya deplasmanında beklentilerim çok büyük bu arada. Bunu söyleyeyim. Yani Konya'dan üç puanı almadan gelmeyeceğiz. Taraftarımıza sözümüz olsun. Hadi bakalım.
In the commentary position.
And I'm joined for analysis by Stuart Robson.
Bu maça çok iyi hazırlandık.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Antrenmanlarımızı tamamen Konyaspor'un
Stuart, what are you expecting?
ataklarını karşılamak üzere yaptık.
Thanks, Derek. Well, it was a poor result in their opening match.
Wow.
We have it down as four five one, looking more likely to be a four two three.
Aman çocuklar, aman erkenden gol yemeyelim.
They play with two holding midfield.
You're going to see the corner. And the cross goes in.
Yapmayın ya, yapmayın ya. Abi çok erken gol yiyoruz, yapmayın bunu. Duran top savunması yapmamız lazım. Yani adam bomboş.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be? Shelvey. Halil Akbunar. Crossing opportunity. Shelvey.
Aferin be Halil. Abi yakına versene pasını. Neden uzağa düşünüyorsun?
And clears the danger. On the tech, Halil Akbunar.
Halil. Yapma Halil, yapma ya.
Really good challenge.
Basit düşün, basit oyna. Haydi Manetiyam.
Will this get past his man? Can he take advantage?
İşte bu be, işte bu.
To level this contest. All even.
<laughs> Yok abi şu an harbiden Süper Lig takımıyız yani.
He gets onto it and decides to go for power.
Yeni çıkmış bir takıma göre bence gayet iyi oynatıyoruz takımımızı.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Following the equaliser.
Kimse de basının gazına gelmesin. Şu an takımımız gayet iyi. Takımımdan memnunum.
Bingöl.
Tayfur Bingöl. Halil abi, Halil öldürme bak topları. Aynen kısa paslarla. Gel abi ceza sahasına kadar. Thiam.
Textbook defending inside the box.
Yapma Thiam. Ver Halil'e. Olur.
Promising position this.
Ver şimdi.
Shelvey.
Aferin.
Really good piece of goalkeeping there.
Yakın, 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 yakın. Çok güzel oğlum.
Here. The save was a good one.
Vur. Yapma be.
What a vital intervention.
Yani bu devre arası aynı hatayı yapmayacağım. Değiştirmeyeceğim takımı ama taktiği kanattan vereceğim. Neyse kimseyi değiştirmiyoruz. Oyunumuzu Konya'ya göre yaptık. Hadi bakalım çocuklar.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how this second half. An attack full of promise. Is this the moment?
İşte bu. Abi bu ya. Bak takım dediğim bu işte.
That's his brace. They just can't keep him quiet.
Helal size çocuklar. İşte bu.
Well, here it is again. The through ball is absolutely perfect, while the movement in the box is equally It's such good timing.
Yani şu görüyorsunuz değil mi? Kayabilir dokunuşundan sonraki takımın hareketlerine bakın ya.
What a goal.
Bu kadar emin bir oynayış olabilir mi? Ama Konya'dan bir gol yemeden hemen üstüne bir gol daha atıp onların iyice şeyini kırmamız lazım. Çok güzel abi. İki dakika sevindirmiyor bizim defansımız. İlerimiz nasıl güzelse defansımız da o kadar kötü şu anda.
As you can see, the weight of the through ball is key to this goal. But there's still plenty to do from here.
Şuna bak.
He hits it so well, lots of pace, lots of power, and can't get It's a great strike.
Kim bu on dört? on dört listeye yazılması lazım abi. Evet, Vezo. Gerçi yorgundu Vezo ama şöyle yapalım.
Well, they've been getting the...
Frederic Michu.
And Monsieur. Tayfur Bingöl.
Tayfur. Bak çok oğlum Thiam'la sen ne güzel anlaşıyorsun lan Tayfur. Aferin oğlum. Ama bir tane gol atmanız lazım, çok acil. Bir tane daha yersek perişan oluruz.
And the news confirmed before the game, Manchester City have finally got their man, Stuart.
Sizin şu an bir tane atmanız lazım.
Well, there's certainly been a long road to this team, and of course, quality.
Caner Erkin yersin onu.
I think he's still got a lot to offer, and it's a shrewd bit of business.
Aferin. Yılların deneyimli yaşlı kurt seni.
The attack continues. They're making considerable progress. Could this surely?
Abi forvet bu adam. Forvet.
Masterclass in finishing. Just can't stop him today.
Yani forvet bu adam ya. Galiba üç puanı bu maçta alacağız. Konya deplasmanında üç puanımıza kavuşacağız ligin ikinci haftasında.
Dow.
Gibi görünüyor. Oyna abi yukarıya Mitchell, hiç şey yapma.
Anastasios Hatzigiovannis.
Aman ya Rabbim ya, bu nasıl bir oyun tarzı Eyüpspor? Kendinize gelin ya. Bak kıskananlar olacak. Nazar değecek, sakatlık falan olur.
He's driven in the corner. Not really the ideal clearance. It was an attack of promise, but they couldn't take advantage of the situation.
Yapış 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 yapış. Adam adama, adam adama.
We might very well have late excitement here. Five minutes to go, and just one goal between them.
Hayır. Kapat önünü, kapat önünü. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Atamazlar. Ve doksan dakika bitti. Eyüpspor ilk üç puanına kavuşuyor.
Three points.
There.
Yani maçın yıldızı Thiam.
Yeah, well, definitely saw an improvement. They weren't at their best last time.
Evet, şimdi bakalım buradan Göker Aslan bize neler bulmuş. Hırvatistan yani abicim beklentilerimin altında ya. Bunu reddet abi. Sen gel mesela. Jovanovic. Boyu bir doksan üç. Oy, hemen imzala. Zurich bir seksen iki imzala. bir yetmiş dört sen kal ya. Seni reddettim. Sen birazcık daha bakmaya devam et, oldu mu? Bakalım taraftarımız yani şu maç sonrasında neler söylemiş. Bakıyoruz. Yani e, Konya maçında maçın oyuncusu Alexic mi yoksa Mane Thiam mı abi? Ben bir şey söylemek istemiyorum. Yeni çıkmışız. Ondan dolayı bizi şu anda çok dışlıyorlar. Mane Thiam haftanın takımına seçilmiş. Oo, bizim orta sahada seçilmiş bu arada. İki oyuncumuzu haftanın on birine vermişiz. Güzel abi. Bu eski haber. Ona fazla takılmıyorum. Bir puan durumuna bakalım. Bakalım. Ligin üçüncü haftasını oynayacağız. Lider Başakşehir altı puan. Fenerbahçe dört. Samsunspor dört. Sivasspor dört. Bu arada Sivasspor bizim rakibimiz bu hafta. Beşiktaş, Alanya, Trabzon, Eyüpspor. Biz yani. Hatay, Kasımpaşa, Çaykur Rize üç puanla, geri kalan takımlarımız da Bodrum ve Antalya, Kayseri bir. Galatasaray hiç puan alamamış. Yerler belli olur ya. Daha ikinci haftada öncesinde konuşmak zordur ama ben bu ligde kayabilirim. Ona göre herkes ayağını denk alsın. Hedefim üçüncülük veya dördüncülük. Ben bir Avrupa gitmek istiyorum ya. Bir Avrupa olması var yani içimde. Bakalım Sivasspor. Manay, Sanko, Paluli ve kalecileri Ali Şaşal. Gayet dikkat etmem gereken şeylermiş. Ali Şaşal Manetiyam'a dikkat etsin ya. Kontra atak oynuyorlarmış. Bizim defansımızı ona göre o zaman bir ayarlamamız lazım. Taktiğimizi onlara göre bir ayarlayalım. Taktik, taktiğimizi düzenleyelim. Dengeli değil ha bunlara. Kontra atak.
Of match days in the air and the knowledge that this is all the makings of a vibrant and compelling encounter. Anticipation levels are sky high, and every expectation this game will live up to its billing.
Bu maç bizim için çok önemli işte. Bu maç çok önemli.
Here's how the home side lines up.
Her maç çok önemli ama bu maç çok önemli.
Like a four five one or four two three one.
Evimizde ilk galibiyetimizi almak istiyoruz Sivas karşısında.
Can be quite attacking minded to get
Ama böyle ilk dakikalarda da gol yemek, bak lütfen gençler.
Still got that defensive protection with two midfielders holding.
Kendimize gelmemiz lazım. Şu ilk dakikalarda erken yediğimiz goller belli bir zaman sonra bizim için büyük sıkıntı olacak gibi duruyor. Aferin Berkem, hadi devam et.
They decide against putting it into the box.
Pulls it back. Oh, great block.
Business, the team must be delighted.
Kapat önünü. Aferin oğlum.
Squad, and I'm sure we're going to see that from
Aferin. Haydi Tayfur çık. Çık, koş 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 koş. Gör Temo'yu. Yapma ya.
Need to get closer here.
Yapma ya.
And that's where it ends.
Yani tamam bir maçta övdüm seni de yani topuk pası vermemek için o kadar yol koştun oğlum ya.
Mutusami.
I think his movement can be better too.
Sık uzaktan, sık uzaktan, uzaktan sıkabilirsin.
I also think his teammates can find.
Vur artık.
Oh, great hit. Oh, superb save. He's done so well to keep that out.
Yani Sivas. Ee, şöyle bir şey yapalım hemen. Kadro. Şöyle bir iki forvete geçeyim ben. Haydi bakalım.
And to Geoff Shreeves now. Jeff, what's the update on that injury?
Yeah, he's really awkwardly on his shoulder and he's in some.
Leave here. And they score!
İşte bu be.
Goal of a tight game.
Aferin oğlum be. Maçın, takımın, yani adamı belli ya.
Well, if we watch this again, it's all about being alert in and around the box. And when the ball falls to him, he's clinical. That's a really nice finish.
Diyorum sen ne güzel pas verdin orada be. Sen orada ne güzel pas verdin direkt hemen. Çok iyi be. Abi takım iyi oldu ve birazcık defansımızı güçlendirdiğimiz zaman Avrupa Kupası bizde ya.
Well, an exciting climax to an exciting game. Is there enough time left for a response?
Ya Süper Lig'de artık küçük geliyor bana.
This is a positive move as they seek that equaliser. Could be something on.
Saiz koş oğlum. Aman Allah'ım.
And one that surely will seal the win.
Aman Allah'ım. Takımda bir tane bencil yok. Evimizde üç puanı Sivasspor karşılaşmasında alıyoruz. üçüncü hafta. Trabzon maçında daha hazır değildik.
Well, here we can see it again, and maybe it's not the prettiest goal we'll see today, but it's certainly effective.
Ama artık bizden tüm takımların korkmasını
It's a long ball bypassing the middle of the park. The defence are just unable to deal with the danger, and they're punished as a result.
sağlayacak bir maç bu. Görüyorsunuz adeta taktik, analiz ve oyun bilgisi savaşı bu. üç haftada altı puana ulaşıyoruz.
Yeah, it was a good result and performance. I thought they
Mehmet Yam. Merhaba hocam, herkesin beni oynattığınız mevki hakkında konuştuğunu biliyorum. Başarıya ulaşmamız için ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğumu söylemek isterim. Planınız buysa sol kanat mevkisinde oynamaktan memnunum. Takım için ne gerekiyorsa onu yapıyorum evladım. Yani Ahmet'i öne çekiyorum, seni kanata çekiyorum. Baktım başarısız oldum, seni öne çektim, Ahmet'i yanına koydum. İki tane golü bulduk. Yani bu tarz şeyler için gelmeyin bana, tamam mı şu anda? Ya benim başım şu an daha fazla ağrıtmayın. Daha önemli şeyler var benim için. Bakalım sosyal medyada neler dönüyormuş. Hemen bir sosyal medyamıza bakalım. En iyi oyunlar, en iyi performansları sergiler ve Thiam son dönemde tam olarak bunu yapıyor. Yani ne oldu? Sallıyordunuz Eyüpspor'a. Thiam'a sallıyordunuz. Hocalar niye hep aynı pozu vermişler? Savunmayı çok fazla övemeyeceğim. Hadi bu maçta güzeldik ama taraftar olağanüstüydü, doğru söylüyor. Sivasspor galibiyetinden sonra altı puanla beşinci sıraya yükseldik. üç maç, iki galibiyet, bir mağlubiyetimiz var. Toplamda yedi gol attık. beş tane gol yedik. iki averaj. Bak Beşiktaş şu anda altı puana ulaşmış. üç maçta onlar da. Ee, Başakşehir üçte üç yapmış. Kasımpaşa üçte üç yapmış. Şaşırtıcı bir şekilde. Alanya bizle birlikte altı puanda. Samsunspor ve Fenerbahçe hemen altımızda beş ve dört puanla. Galatasaray'ın bir maç eksiği var dört puanda. Hatay dört puanda. Sivas dört puanda. Yani geri kalanını saymaya gerek yok zaten. Yani baktığımız zaman Konya, Kayseri, Göztepe, Bodrum'da küme düşüyor gibi şu anda. Yani haftanın on birine de bakalım, sonra bu bölümün sonuna gelelim. Ahmet Kutucu alınmış. Samu Saiz alınmış ve kalecimiz Berk Özer. Yani haftanın on birinde üç tane Eyüpsporlu oyuncumuz var. Orta sahada, forvette ve defans hattında, yani kalecimiz de muazzam. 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 Özür diliyorum, görmedim. Manet Yam da var. dört tane oyuncumuz var. Takımın kalitesini, hocanın analizlerini ve taktiklerinin ne kadar iyi ve yerinde olduğunu gösteren bir fotoğraf gerçekten.